YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri'nin güzel lezzetlerinden olan yağlama tarifi hazırladım. Bizim evde çok sıklıkla yapılan ve çok sevdiğimiz bir lezzet. Ee, sizler de videomu izledikten sonra bu tarifi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. İlk önce hamurumuzu yaparak başlayabiliriz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı dolusu yaş maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve üç yemek kaşığı sıvı yağı alıyorum. Bu malzemeleri şöyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu yavaş yavaş yoğurarak ilave ediyorum. Ben toplamda tam beş buçuk su bardağı un kullandım ama ununuzun kalitesine göre çok az da olsa un miktarında değişiklik olabilir. Bunu da kıvamına bakıp ayarlayabilirsiniz. Eğer e, cıvık olursa biraz un ilavesi yapabilirsiniz. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için e, ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. E, yağlamalarımızın şebitleri puf puf yumuşacık olur. O yüzden muhakkak güzel bir şekilde yoğurmaya dikkat edelim. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Üzerini streç filmle kapatıp şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat kırk beş dakika arası mayalanacak. Hamurum mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için tavamın içerisine yarım kilo orta yağlı kıymamı alıyorum. Kıymayı e, suyunu çekene kadar güzel bir şekilde karıştırarak pişiriyorum. Kıymamı ara ara karıştırarak oluşan topakları kaşık yardımıyla güzelce eziyorum. Kıymayı suyunu çekene kadar güzelce pişirdim. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ile şöyle bir iki karıştırıp artık diğer malzemelerimizi ilave edip iç harcımızı yapabiliriz.
iki tane orta boy soğan kullandım. Soğanımı yemeklik olacak şekilde doğradım ve kıymayla birlikte kavuruyorum. Soğanımla da bir iki dakika kavurduktan sonra iki tane kapya biber ve iki tane de yeşil biberi doğradım. Onları da iç harcımın içerisine alıp güzelce kavuruyorum. Biber ve soğanları da güzelce pembeleşinceye kadar kavurdum. üç tane orta boy domatesimi de kabuklarından soydum ve iç harcımın içerisine yemeklik doğradım. Onu da ilave ediyorum. Domatesle de güzelce pişirdim. Son olarak içerisine diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Bunun için bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık kullandım. İç harcımın içerisine salçamı ekliyorum. Salçamın da kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Daha sonra baharatlarımı ilave edebilirim. Baharat olarak tuz, toz biber, pul biber ve karabiber kullandım. Damak tadınıza göre acı veya tatlı miktarlarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı olacak şekilde kullandım. Son olarak kıymalı iç harcımın içerisine bir buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve kapağını kapatıp kıymalı iç harcımı pişmeye bırakıyorum. Kıymalı iç harcımız hazır oluyor. Bu şekilde bile ekmek banıp yemelik çok lezzetli bir iç oluyor. İç harcımız pişerken biz de e, hamurumuzu tekrardan yoğurup bezelere ayırabiliriz. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Maya kokusunu sevmediğim için tekrardan bir iki dakika hamurumu yoğuruyorum. Daha sonra bezeleri oluşturuyorum.
Cevizden daha büyük parçalar oluşturdum. Toplamda benim bu hamurdan on beş tane beze elde etmiş oldum. Eğer tavanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Bezelerimin üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Ben e, hamurumu açarken kurumasın. İlk bezemi açarak başlıyorum. Oklava yardımıyla kenarlarına doğru iki elimle e, videoda görmüş olduğunuz gibi açıyorum. Servis tabağın büyüklüğünde açmam yeterli olacaktır. Şebit hamurunda, yani yağlama hamurunda hamurumuzun kalınlığı, inceliği çok önemli. İnce bir yağlama hamuru her zaman güzel olur. Kalın e, hamurla yağlamanız pek lezzetli olmaz. O yüzden inceltebildiğim kadar hamurumu açıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi tavamı önceden ısıttım. Isıtmış olduğum tavamın içerisine aldığım yufkayı yerleştirdim. Arkalı önlü güzel bir şekilde pişiriyorum. Kenarlarından böyle kabarmaya başladı. Çok güzel oldu. Arkalı önlü çok fazla bekletmeden sık sık çevirip hamurlarımı bu şekilde pişiriyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurduğumuz için bakın kenarlarından böyle puf puf kabardı. Bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde pişiriyorum arkalı önlü. Buraları sıkılmamanız adına hızlandırdım.
Yufkalarımı pişirdim. Kurumamaları için yaptığım her yufkayı temiz bir sofra bezinin arasına aldım. Bu sayede hem kurumuyor, yumuşacık kalıyorlar. Kıymalı iç harcım da hazır. Bakın rengi, kıvamı çok güzel oldu. Son olarak artık servis edip yağlamamızı afiyetle yiyebiliriz. Bunun için servis tabağımın tabanına bir tane şebitimi yerleştirdim. Üzerine de kıymalı harçtan bolca yerleştiriyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde kenarlarını kıymalı harca batırıyorum ve üzerine bolca kıymalı iç harcımdan yerleştiriyorum. Üst üste gelecek şekilde bu şekilde hazırladım. on beş tane şebit yufkası yapmıştım. on iki tanesini kullandım. üç tanesi arttı. Yağlamalarımı bu şekilde hazırladım. Son olarak üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım. Sarımsaklı yoğurt olmadan yağlamanın tadı olmuyor. Yoğurtla birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için kıymetli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız her hafta yeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.